Merhaba arkadaşlar, bugün size Gran Turismo 6'da Bugatti'nin dönme sorunu ile ilgili bir çözüm buldum. Onu göstereceğim. Arkadaşlar, biliyor musunuz bilmiyorum ama Bugatti'de bir dönme problemi var. Yani pistlerde, herhangi bir pistte de olur ama bu daha çok Special Stage Road X'te gözüküyor. Araba direkt duvara gömüyor. Bunun nedeni ise flat floor diye bir durum. Yani düz zemin anlamına geliyor. Arabanın altı düz olduğunda araba hızlanınca bunun hesapları var. Aerodinamik hesapları. V kare diye bir sabit olduğu için o arabanın aerodinamiğini çok etkiliyor hesaplamalarda. Bu yüzden araba ne kadar hızlanırsa üzerine uygulanan bas kuvveti o kadar artıyor ve bu yüzden de arabayı yere basıyor ve kontrol sizden çıkıyor bir nevi. Bunu da daha sık görüyorsunuz Bugatti'de ve ben bunu bir çözüm buldum. Şimdi hemen çözümü göstereyim size. Arkadaşlar, bir kanalda bu flat floor durumunu anlatıyor ve arabanın yüksekliğini arttırın diyor. Arabayı yükseltince o sorun geçiyor gerçekten. Ama araba çok çirkin gözüküyor gerçekten. Ben de o yüzden ona bir çözüm buldum. Çözüm şuymuş arkadaşlar. Önü yapabildiğiniz kadar sert yapın, arkayı da yapabildiğiniz kadar yumuşak yapın. Onun için de sürüş yüksekliğini 110 yapıyorsunuz ikisinde. Önü yapabildiğiniz kadar sert yapın, arkayı yapabildiğiniz kadar yumuşak. Sıkıştırmayı önü 1 yapıyorsunuz. Bu sıkıştırma olayı arabanın süspansiyonu sıkıştırmasını ayarlıyor. Eğer 10 olursa daha az sıkışıyor, 1 olursa daha fazla sıkışıyor. Ve önün sıkışmasını istemiyoruz. O yüzden 1 yapıyoruz. Ama arkanın hiç oynamamasını istiyoruz. Bu yüzden 10 yapıyoruz. Genişletmeyi de önü 10 yapıyoruz. Bu da genişletme ayarlıyor. Ön taraf 10 yapınca daha az genişliyor. 1 yapınca daha fazla genişliyor. O yüzden arkanın da genişlemesini istediğimiz için arkayı 1, önü 10 yapıyoruz. Ve toe açısında önü 1 yapıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü toe açısını şuraya bir fotoğraf koyarım. Toe açısı dışa doğru olduğu için araba daha çok sağa sola kayma eğilimi gösteriyor. Yani dengesi azalıyor. Ama bu arabada flat floor durumu olduğu için bu denge kaybı olmuyor arkadaşlar. O yüzden 1 yaptım. Ama diğer flat floor durumu olmayan arabalarda bunu sıfıra çekin veya eksi 1 yapın. Çünkü o zaman arabanın direkt dengesi bozuluyor. Arka toe'yu hiç ellemeyin. O arabanın bayağı bir bozuyor dengesini. O yüzden 60 kalsın. Evet arkadaşlar, şimdi size normal stok süspansiyonun nasıl olduğunu göstereceğim. Yani etkilerini göstereceğim bir nevi. Şimdi arabanın önüne dikkat edin. Bakın, stok süspansiyonda araba hızlanırken arabanın önü kalkıyor hafif. Bu da sizin kontrolü sizde azaldığı gösteriyor. Fark ettiyseniz kanat açılınca arabanın önü düzeldi. Ama şimdi kanat kapanınca tekrar önü kalktı. Böyle hafif bir görüntü ama bu çok etkiliyor arabayı. Bu arada bu aşağı inişte de gördüğünüz gibi ön bayağı kalkmış. Arkası böyle yere basıyor stokta. Evet arkadaşlar, şimdi viraja geldik. Size stok süspansiyonun yaptığı şeyi göstereceğim. Bakın, dönmeye çalışıyorum ve gördüğünüz gibi duvara çarptık.
Çünkü dönemiyor bu flat floor durumu yüzünden. Ama hızı kesince V kare sabitinden dolayı daha iyi dönebiliyorsunuz. Şimdi de benim yaptığım süspansiyonu göstereceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim yaptığım süspansiyonda şu an. Şimdi size etkilerini görmüş olacaksınız böylece. Evet, arabanın önü biraz daha yüksek. Ama o kadar da olsun. Yani 150 olmasından iyidir. 150 bildiğiniz rally görünümü, yani saçma sapan bir görünüm veriyor. Evet. Gördüğünüz gibi önü hiç kalkmadı. Hatta şu kanadı kapandı. Gördüğünüz gibi önü hiç kalkmadı. Ve yokuşta da gördüğünüz gibi önünün hiç kalkmadığını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, viraja geldik. Şimdi benim yaptığım ayarlarla bakalım ne olacak. Gördüğünüz gibi dönüyor arkadaşlar. Daha deminki stok süspansiyonda fark ettiğiniz üzere arabanın hızını 360'lara kadar düşürmüş. Bu virajda 430'a yakın bir hızla döndü gördüğünüz gibi. Hatta bakın en kenarda bile dönebiliyor. Yani bu da iyi bir şey. Normalde çoğu araba en kenarda bile dönmüyor. Ve gördüğünüz gibi ayarı yaptım. Siz de bu ayarla Bugatti'yi kullanabilirsiniz. Ben çok kez Bugatti'yi sattım. Yani 2 milyon kredi burada. Yani 10 kez sattım belki. 12 milyon 10 milyonluk bir <laughs> zarara girdim ama şimdi gördüğünüz gibi oldu. Siz de böyle bunu yaparak, benim yaptığımı kullanarak siz de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.